Koca Sivas'ın, bak Sivas'ın on on beş tane kazası var. Bin taneden fazla koyu var. İddia ediyorum. İddia ediyorum. Efendime söyleyeyim. Bugün altıncı ayın yirmi beşi, altıncı ayın yirmi beşinde kızaran olmuş kayısı yoktur. Ben de ilk defa bir aşı yapmıştım kayısıya. Kayısıya aşı yaptım. Efendime söyleyeyim. Aşının biri biri kızarmış. Ben de üç gün önce fark ettim. Bakın aşının öbürüne bakın, yeşil. Bak aşının öbürü yeşil. Aşının biri kırmızı. Efendime söyleyeyim. Bak şimdi bak bir kayısı daha göstereyim. Bak. Bak bura komple kayısı ama hep yeşil. Daha tahminim en az bir ay var. Bir ay var ama e, bu kayısı cinsi farklı. Efendime söyleyeyim. Farklı olduğundan dolayı oldu. Erkenci demek ki bunun cinsi erkenci e, kayısı tahmin ediyorum. Burada evimizin balkonu. Değişik değişik çiçekler de var. Bak. Hep değişik, hep farklı farklı çiçekler. Bak bir şey daha göstereyim. Bu kira şey vişne. Bak vişne ama bak aynı vişne ağacında beyaz kiraz aşı yaptım. Bu da beyaz kiraz. Bak mesela şu erikte, bu erikte de e, üç cins erik var. Bak bir şöyle erik var. Bir şöyle erik var. Bir de böyle erik var. Efendime söyleyeyim. Sivas Şarkışla'dan selamlar. Ha dur bir de şey göstereyim. Siyah tutu. Bu da Bursa şeftali. Maşallah, sübhanallah. Aşağı yukarı bir haftadır yeniyor, yeniyor. Çok bereketli bir tut. Herkese de siyah tut yapmasını tavsiye ederim. Siyah tut muhakkak eksinler. Çok güzel oluyor. Bu da e, yedi tanesi bir kilo gelen erik. Böyle mor renkli oluyor ama çok güzel erik. Bu onuncu ayda oluyor. Ta olma zamanı onuncu ay.
Dur bakayım domatesler, biberler nasıl oldu bakayım. İki gündür görmüyorum bahçeyi. Bak burada güllerin yeri. Efendime söyleyeyim. Bura ikinci kapı. Birinci kapı ileride. Bak üzüm de bu sene ilk üzüm olacak inşallah. Cinsini bilmiyorum. Ama üzüm e, belli edecek bu sene cinsini. Bak bu da e, yakından çekeyim. Maşallah. Maşallah. Hep bütün dallar böyle. Maşallah, sübhanallah. Eriği de aşağı yukarı bir haftadır yeniyor. Ee, hala daha maşallah kuvvetli. Bak işte bu erik de öyle. Ee, bu erikte de dört cins erik var. Bak bu elmada da bu elma, bak bir ağaçta beş çeşit elma var. Efendime söyleyeyim, biberler maşallah güzel olmuş. Bak şu elmada da beş çeşit elma var. Alttaki de bütün aşı. Bak bu da çok farklı bir elma. Bu da güzel. Beş yıldız. Bunun da iki tanesi bir kilo geliyor. Burada biber, biber, lahana. Üç günde biber kendini göstermiş. Tabi neden? Ee, güvercin gübresi e, sıvıyla karıştırılıyor. Güvercin gübresi verildikten sonra efendime söyleyeyim e, suyu veriyor. Sulamayı güvercin gübresinden sonra yapıyoruz. Maşallah domatesler de bayağı çiçekli. Domates, ayçiçeği, mısır, kabak, dal turşusu. Bak şu çiçek de çok güzel. Çok güzel çiçek. Bak bu da farklı bir erik. Efendim dallar bütün eğildi. Neden? Bakın nedenini görün. Nedeni bu. Meyveden. Bir de efendim içeriden bakalım. Bak. Bura.
Maşallah, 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 maşallah. Yine bu erikte de bak bu aşılar var. Bak bu bir aşı, bu bir aşı, bir de kendisi. Yani bunda da üç çeşit erik var. Bu da şeftali kardeş. Bursa, Bursa'da neydi? Bursa'dan fidancıların semtinden almıştım. Efendim bahçenin öbür tarafına geçiyor. Ha şuraya ben ee, branda serdim. Bak şuraya da serdim. Ee, bayağı bir tut zayiat veriyor. Şimdi bunu düşündüm. Zayiat vermez. Efendime söyleyeyim. Zayiatı önlemiş olduk. Burada ana kapı. Burada bahçenin çimenli. Birazını biçtim. Birazını da az sonra biçeceğim. Efendime söyleyeyim. Maşallah. Bak bu da kayısı arkadaşlar. Maşallah. Bak burada ne var bakalım. Burada da bir değişik cins erik. Bak bu da çok güzel. Erik bende aşağı yukarı on çeşit erik var. Bu bayağı bir iri oluyor. Şu erik eriklerin babası. Bu eriklerin babası şu anda çağla erik gibi duruyor ama dokuzuncu onuncu ayda oluyor bu. Normal altı yedi tanesi bir kilo geliyor. Efendime söyleyeyim. Bak şu da kayısı. Burada mini bahçe. Mini bahçede mısır ve soğan. Efendim burada mini bahçe. Mısır ve soğan. Şurada kiraz toplama merdiveni. Efendim mini bahçeler devam ediyor. Bak şu da mini bahçeli. Şu da aşımız. Bak. Mini bahçe. Mini bahçe devam ediyor. Bak. Şurada daha bir yaşında şeftali. Efendime söyleyeyim. Bu da ufak yaramazın arabası. Bak. Serçe tut alıyor. Bak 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 bak. Serçeye bakar mı? Ha bak tutu götürdü. Efendim. Serçenin ağzında tut. İşte burada serçeyle beraber yiyoruz. Burada bağ evinin yani bahçenin balkonu.
Burası da balkon efendim. Balkondan bahçeye bakalım. Balkondan bahçeye bakalım. Maşallah vişneler. Akşam yemeklerini burada yiyoruz. Çayımızı içiyoruz. Tekrar buradan evimize geçiyoruz. Burada balkonumuz. Hatta şöyle göstereyim. Şuradan bakın. Bak minderlerimiz var. Balkonumuz, oturma yerimiz var. Efendim bak şurada. Burada mutfağımız. Bak soba on iki ay durur. Mesela dün akşam bayağı bir soğuk vardı. Sobayı yaktık. Burada mutfağımız. Efendime söyleyeyim. Ee, iş yerinden saat dörtte geliyoruz. Hem yemeğimizi yiyoruz burada. Hem bahçenin işlerine bakıyoruz. Herkese Sivas Şarkışla'dan selamlar, selamlar, selamlar. Nereye selamlar? İsviçre'dekiler, Fransa'dakiler, Almanya Münih'tekiler, Stuttgart'takiler, Almanya Stuttgart. Özellikle Avusturya Viyana'dakiler. Ee, Adana'da Hayati abimiz. Ee, Bursa'da böyle bahçeli olan, bahçesi olan arkadaşım var. Emir abim var. Kayseri'de akrabalar var. Ve her taraftaki arkadaşlara, herkese çok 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 selamlar.